Günaydın arkadaşlar. Hayırlı sabahlar, hayırlı cumalarınız olsun inşallah. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyidirsiniz. Ben ne yaptım? Ee, tabii ki bu hemen kalkar kalkmaz kahvaltı değil. İlk camlarımı sildim. Mutfak camım kirlenmişti dışarıdan. Çamur yağmıştı sanki. İlk camlarımı sildim. Güzelce. Orada bir çay yaptım. Dedim bir çay içeyim. Ondan sonra da diğer işlerime bakarım inşallah. Arkadaşlar, yaş ceviz çok severim. Köylerde biz çok toplardık. Bizim çok cevizimiz vardı. Allah rahmet eylesin. Babam ağaçları çırpar çarpar, biz yerlerde toplardık. Cevizler hep kafamızı yarardı böyle. Tak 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 düşerdi başımıza. Kabuğu ile birlikte. Yeşil bir kabuğu ile. Çok toplardık. Çuvalların sayısı belli değildi. Verirdik arkadaşlarımıza, eşimize, dostumuza. Böyle babamın böyle bir tekiri vardı. Şey, ışık geliyor da böyle şey yapamıyorum. Nasıl? Dur bakayım. Babamın böyle bir tekiri vardı arkadaşlar. Böyle. Böyle bir tekir. Bizim köyde siz serende dersiniz, biz tekir diyoruz. Böyle babam böyle bir tekiri doldururdu. Anahtarı üstünde olurdu hep tekirin. Kilitli olmazdı. Tekirin içi de dışı da hep yiyecek olurdu. Ceviz. Ne varsa, yani köylerde kışlık ne varsa. Ne ararsan, armut, elma, ne ararsan, aklına ne gelirse. Uf. Babam bugün cuma günü canı rahmet istemiş. Tüm yediklerimiz, içtiklerimizin babamızın ruhuna gitsin. Tüm ölmüşlerimizin ruhuna gitsin. Biraz zorlandım. Babam aklıma gelince perde olmayınca camda tülleri daha takmadım ya. Biraz ışık yansıyor, karanlık oluyor nedense. İşte arkadaşlar cevizi görünce, bir de kokulu siyah üzüm görünce babam hep aklıma gelir. Babamın eli bol, gönlü zengin, kapısı açık, sofrası kurulu. Hep böyle Benim gibi eli açıktı. Ben babama çekmişim. Babamın kızıyım. Hep de öyle kalacağım. Allah gani gani rahmet eylesin. Tüm geçmişlerimizin ruhuna gitsin. Hoşça kalın, dostça kalın arkadaşlar.